Evet arkadaşlar. Şimdi ee, iki tane daha futbol kartı açılışı yapacağım. Evet, ilkinden başlıyorum. Bundan. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bunlar çıktı. Ee, gösteriyorum şimdi. Şimdi bakın. Arkadaşlar ee, bir tane bu çıktı. seksen dokuzluk. Ee, bir tane de şey çıktı. Bakasetas diye bir tane. Böyle. yetmiş yedilik. Evet, bunları koyuyorum kenara. Şimdi bunu açıyorum. Arkadaşlar bunları zaten daha önce çıkartmıştık. Ee, bunları da çıkarttık. Evet arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Görüşürüz. Ee, bye bye. Hatta e, kapatmadan önce bir gösteriyorum şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bu böyle.